Kişi sevdiği kişinin dini ve akidesi üzerindedir. Kıyamet günü de onunla haşr olacaktır. Kıyamet günü haşr olduğu zaman o nereye gitse o da peşindedir. Onun için biz Allah dostlarını seveceğiz. Biz evet İnşallah onlar bize tavsiye ettiği şeyi de yerine getireceğiz ve kıyamet günü de onlarla beraber olacağız. Çünkü sahabi-i kiram Resulullah'a gittiği zaman mete sa'a ya Resulullah sorduğunda ne zaman kıyamet kopacaktır? Sen kıyamet için ne hazırlık yapmışsın soruyor. Ya Resulullah yaptığım fazla bir namaz yok. Farzımı eda ediyorum. Fazla oruç yok. Farzımı bir şeyim var. İnni uhibbullaha ve rasulehu. Allah ve Resulünü seviyorum. Allah Resulü diyor ki el mer'u men ahab ve ente ma'a men ahbebt. Kişi sevdiği kişiyle beraberdir. Sen de sevdiği kişiyle berabersin. Hazreti Enes bin Malik Resulullah'ın hadimi buyurur ki hiçbir gün o gün kadar sahabe-i kiram sevinmemişler. Çünkü daima diyordular biz eğer nauzubillah imansız olarak gitse zaten Resulullah Aleyhisselam cennete, biz cehennemde. Eğer cennete gitse de biz gene nerede, o nerede? Ama kişi sevdiği kişiyle beraberdir Resulullah buyurduğunda dediler ki elhamdülillah biz Resulullah'ı seviyoruz. Sadece sevmek böyle şeyde gelmemelidir. Sevdiğimiz zaman onların emriyle de yaşayacağız. Onların bize bıraktığı emanete de sahip çıkacağız. Eğer biz bu şekilde olsa hiç şüphemiz olmasın.